Çıtır çıtır sesiyle kalbinizi fethedecek, içindeki sürprizle damağınızda iz bırakacak o meşhur böreğin sırlarını açığa çıkarıyoruz. Bu tarifin tüm detayları, lezzet ipuçları, besin değerleri ve önemli sağlık notları videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün evinizin mutfağını sıcacık bir börek kokusuyla dolduracak, kat kat lezzetli ve dışı çıtır çıtır bir börek hazırlıyoruz. Hazırlık sürecimiz hamurun sihirli dokunuşuyla başlıyor. Geniş bir yoğurma kabında 2 su bardağı su, 5 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 yemek kaşığı zeytinyağını bir araya getirerek yoğurmaya başlıyoruz. Unun kalitesi, kıvamı doğrudan etkileyeceği için azar azar eklemeye özen gösterin. Yaklaşık 3 dakika yoğurduktan sonra hamur ele yapışabilir. İşte burada küçük bir sır devreye giriyor. Üzerine 1 yemek kaşığı zeytinyağı daha ekleyerek yoğurma işlemine devam edin. Bu hem hamurun kıvamını güzelleştirecek hem de daha pürüzsüz olmasını sağlayacaktır. Toplamda 4 ila 5 dakika yoğurduktan sonra yumuşacık ve esnek bir hamur elde etmiş olacaksınız. Hamurumuz istediğimiz kıvama geldiğinde onu 12 eşit bezeye ayırıyoruz. Her bir bezeyi un yardımıyla tatlı tabağı büyüklüğünde açın. Bu aşamada dilerseniz merdane, dilerseniz oklava kullanabilirsiniz. Önemli olan bezeleri üst üste koymamak, yoksa birbirine yapışabilirler. Şimdi böreğimize kat kat lezzet ve o meşhur çıtırlığı verecek yağlama işlemine geçiyoruz. 50 gram margarini, 1 çay bardağı sıvı yağ ile karıştırın. Sağlığınız için tereyağı veya daha kaliteli bir zeytinyağı da tercih edebilirsiniz. Hazırladığımız bu yağ karışımını bir tabağa sürün, üzerine açtığınız bezelerden birini yerleştirin ve tekrar yağlayın. Tüm bezeler bitene kadar bu işlemi tekrarlayın. Yağ bezelerin her yerine eşit dağılmalı. Yağlama işlemi bitince bezelerin üzerini kapatın ve yaklaşık 20 dakika kadar dinlenmeye bırakın. Bu dinlenme süresi, hamurun gluteni gevşetmesini sağlayarak daha kolay açılmasını ve daha çıtır olmasını garantileyecektir. Dinlenen bezelerden birini alarak açmaya başlayın. Göreceksiniz hamur kenarlarından çekiştirildiğinde kolayca büyüyecek. Bu tarifin en keyifli yanı da bu esneklik. Açtığınız bezelerin içerisine tekrar biraz yağ sürün ve ardından ikiye katlayıp tekrar katlayarak üçgen bir form verin, ucuna dilediğiniz iç harcı yerleştirin. Biz bugün klasik peynir harcını kullandık ama kıymalı, patatesli veya ıspanaklı da harika olur. Kenarlarını içe doğru kapatarak böreklerimizi hazırlayın ve yağlanmış fırın tepsisine dizin. Üzerlerine nar gibi kızarmaları için bir adet yumurta sarısını 1-5 yemek kaşığı süt ile çırpıp sürün. Önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 45 dakika, üzeri nar gibi kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirin. Fırınlar farklılık gösterebileceği için gözünüzü böreklerinizden ayırmayın. Böreğinizin dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık ve sıcacık olacak. Ancak bu lezzet şölenini deneyimlerken bazı önemli noktalara dikkat etmekte fayda var. Börek, yüksek oranda karbonhidrat ve yağ içerir.
Özellikle diyabet hastaları için kan şekerini hızla yükseltebileceği, kalp ve damar sağlığı için margarin ve yüksek doymuş yağ içeren peynirler yerine daha sağlıklı alternatifler seçilmesi önemlidir. Ayrıca, tuz içeriği nedeniyle hipertansiyon hastalarının ve böbrek rahatsızlığı olanların porsiyon kontrolüne dikkat etmeleri önerilir. Hamileler, emziren anneler ve kronik rahatsızlığı olan bireylerin bu tür hamur işlerini tüketmeden önce doktorlarına veya beslenme uzmanlarına danışmaları, kişiye özel beslenme planları için kritik öneme sahiptir. Gluten intoleransı veya çölyak hastalığı olanlar için bu tarif uygun değildir. Laktoz hassasiyeti olanlar, peynir ve süt seçiminde laktozsuz ürünleri tercih edebilirler. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, en lezzetli yemekler her zaman özenle ve bilgiyle yapılanlardır. Mutfağınızdan hiç eksik olmasın lezzet ve neşe. Bir sonraki enfes tarifte görüşmek üzere.